Ben Canan Şakar, İstanbul Arel Üniversitesi'nde Güzel Sanatlar Fakültesi'nde şu an çizgi film animasyon okumaktayım. 37 yaşındayım, edebiyat öğretmeniyim. Bu ikinci üniversitem. Yeni bir meslek arayışıyla çok sevdiğim çizgi film sektörüne el atmak için geldim. Kitabım aslında 7 yaş ve üzeri grup için yazılmış bir kitap. Daha önce de film olarak tasarlamıştım, senaryosuna başlamıştım. Sonrasında bunu bir masal kitabı olarak yazmayı daha uygun gördüm. Çocuklarla bir an önce buluşmak istedim çünkü. Luna adlı bir karakterin hikayesi, adı Masal Kaçağı. Bu bir üçlemenin ilki. Birinci kitap olarak da Luna'nın Yolculuğu adına karar verdik. Masal Kaçağı, Luna'nın Yolculuğu. Bu kitapta büyücü tarafından ele geçirilen dünya aslında bir şeker cennetine dönüştürülmüş. Bütün dünya şekere mahkum olmuş ve yeme içme, gıda, her şeyin içerisinde bu bir zehir olarak katılmaya başlanmış. Bundan kurtulmak isteyen bir Luna adlı karakterin doğayla birleşmesi aslında. Toprak, su ve havanın yardımıyla o dünyada olup bitene karşı bir savaş açıyor büyücüye karşı. Aslında temelde hep böyle bu tarz mesajlar vermeli bence masal dünyası. Altta bir çocuğun hayatta kalabilmesi, hayattaki vizyonunu oluşturabilmesi, işte neyin doğru neyin yanlış olduğunu genel geçer anlamda öğrenebileceği bir alt metne sahip olması gerek diye düşünüyorum. Arel Üniversitesi'nde başladığım günden itibaren gerçekten hocalarımın bu masal kitabına olan destekleri inanılmazdı. Karakterlere bakıp beni yönlendirdiler. Çünkü bu daha masalımın birinci kısmı, daha 2 ve 3 olacak. Çizgi film olarak tasarlandığında bu modellemelerin nasıl çıkacağı, hangi animasyon tekniğiyle bir film oluşturulacağı konusunda istişareler yapıyoruz. Ve bu modellemeleri yaparken de hep yanımda oluyorlar, sağ olsunlar. Üniversitemizin bundan sonraki aşamalarda özellikle 2 ve 3'ün yazımında ve birincisinin de film olarak ortaya çıkmasında çok katkısı olacağını biliyorum. Hep destekliyorlar, hep yanımdalar.